Merhabalar. Mutluluk ve huzur sinirimiz olan vagusun uyarılmasının aynı zamanda enflamasyonu da baskıladığını biliyor muydunuz? Evet, 20 yıldan uzun bir süredir vagusun uyarılmasının bağışıklık sistemi hücrelerinden sitokin denilen moleküllerin salıverilmesini azalttığı ve böylece enflamasyonumuzu baskıladığı gösterilmiş durumda. Hatta elektrotlarla vagus uyarılarak çeşitli hastalıklarda da bir tedavi protokolü olarak kullanılmakta. Ama biz vagus sinirimizi günlük bazı egzersizlerle uyarabiliriz ve böylece onu aktif durumda tutabiliriz. Öyle değil mi? Ve bu egzersizleri hayatımıza düzenli olarak aldığımızda gördüğümüz gibi sadece mutluluk ve huzurumuzu artırmakla kalmıyor, enflamasyonumuzu azaltmak üzere de çok güzel bir iş yapmış oluyoruz. Peki bu egzersizler nelerdir derseniz, ilgilenirseniz web sayfamdaki vagusa mektup ve vagus uyaran egzersizler başlıklı iki blok yazımı okuyabilirsiniz. Ya da Doğru Solunum Dengeli Yaşam eğitimlerime katılarak birebir birlikte katılımcılarla yaptığımız bagal protokolü öğrenebilirsiniz. Takipte, de, dengede ve mutlu kalın lütfen.